param kalmamış, işim de Ben kış tabanı soğuk davranıyordum. mutluluk çalıştığı yere gidemiyordum. Onu seviyordum. Hanımın karısına hiç damarlarında dolaşıyordum. Ondan Nereye gittiğimi bilmeden dolaşıyordum. Sonunda içkiye başladı. Çünkü içki bir müddet için beni unuşturur, rahat ediyordu. Hesap. <laughs> <laughs> Mwene aki, le ou iti mwen, klanым ti li yon pokol, klan demasiado 숨ye mwen. Bütün gece neredeydin? Şey... Gazinoda hadise çıktı. Şahit olarak beni de karakola çağırdılar. Uzun sürdü. Yalan. Yalan söylüyorsun. Doğru söylüyorum. Bana inan. Ama sen benim hiçbir dediğime inanmıyorsun. Belki... Seni sevdiğime de inanmıyorsun. Ama seni çok seviyorum. Eğer kasinoda çalışmam seni üzüyorsa çalışmam. Doğru mu söylüyorsun? Doğru sevgilim. Doğru. Gece hesabımı keserim. Sen de iş bulursun. Çalışırsın. Mutlu oluruz. Tabii iş bulurum. Tabii çalışırım. Tabii mutlu oluruz. <laughs> Yeter ki sen ağla. <laughs> Affedersiniz. Biraz erken rahatsız ettim. Bir hafta geçti. Kirayı getirmediniz. Haklısınız. Özür dilerim. Bir saate kadar getiririm. Teşekkür ederim. İhtiyacım vardı da ondan. Bekliyorum. Kimdi sevgilim? Ev sahibi. Kirayı istedi. Verseydin. Belki bunu bilmiyor olamazdı. Seni ben hiç hatta içinde götürmeliydim. Alo, ne istiyor? Belki Patron da iş konuşuyor, göremezsin. Nasıl olur? Bak, Onu kendisi söylesin. Ben sana gelir demedim mi? Nasıl kurtulacağım şu köpekten? Kolay güzelim Hem de çok kolay Ama nereden tanıyorsun bu genci Bilmem çeşme takıldı Beni seviyormuş <laughs> Belki de doğrudur Benim sokak serserilerin uğraşacak vaktim yok <laughs> Hem ben seni seviyorum. Sana bir paket vereceğim. Bu paketi onun cebine koyarsan, bizi bir kaç sene rahatsız etmez. <gülüyor> <gülüyor> Canım sevgilim, bana yardım edeceğini biliyordum. Haşim neredesin? Haşim sevgilim. Gazinoda kavga etmişsin. Az daha meraktan çatlayacaktım. Duyar duymaz işi bırakıp geldim. çalışmayacağım. Ayrıldım. Melkus sevgilim. Canım. <laughs> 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 Senden ayrılamayacağımı anladım. Meğerse ben de seni çok seviyormuşum. Hem de çok seviyormuşum. Ne olur beni affet. Bir hatadır işledim. Beni